Bizim TV'den merhaba sevgili seyirciler. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta 3 gazeteci daha tutuklandı. Oda TV erişim engeli geldi. Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu ve Murat Ağırel yaptıkları haber nedeniyle önce gözaltına alındılar. Daha sonra tutuklandılar. Tabii bunun aşamalarını sizinle an an paylaşmıştık. Şimdi haberin ne olduğu, gerekçesi, bütün bunları Sayın Cevat Öneş'le konuşacağız. Kendisi telefon attığımızda. Sayın Öneş, hoş geldiniz efendim Bizim TV'ye.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Lale Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, Libya'da şehit olan MİT mensupları ile ilgili haber gerekçesiyle bu üç gazeteci tutuklandı ve Oda TV'ye de erişim engeli geldi.
Evet.
Şimdi prosedür nedir ama şunu da hatırlatalım tekrar. Defalarca söyledik, bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Bu haber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İYİ Partili Ümit Özdağ tarafından daha önce zaten dile getirilmişti yazılmadan önce. Daha sonra çeşitli platformlarda paylaşıldı, sosyal medyada fotoğraflarıyla birlikte paylaşımı da yapıldı ama bu üç gazeteci tutuklandı.
Evet.
Prosedür nedir? Bu verilen kararlar nedir? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Lale Hanım, önce bir temel tespiti yapalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Şimdi bu konunun günümüzde ne derece uygulandığı, uygulanmadığı, uygulamaların yeterliliği meselesi tabii ki çok önemli bir tartışma konusu. Ama anayasamızın tartışılmaz hükmü demokratikliği, laikliği ve sosyal bir hukuk devleti oluşudur. Ve tüm yasaların da bu çerçeve içerisinde şekillenmesi ve anlaşılması gerekir.
Evet.
MİT Kanunu'nun 27. maddesi de MİT mensuplarının kişisel güvenliklerinin korunmasını ve operasyonel çalışmalarının güvenliğinin korunabilmesi için vaz edilmiştir.
Evet.
O bak ancak bu 27. maddenin koruma hükmünün biraz evvel ifade ettiğim anayasamızın demokratikliği, laikliği ve hukuk devleti oluşu çerçevesi içinde anlaşılması ve tartışılması gerekir. O bakımdan maalesef son günlerde bu konuda çok farklı yorumlar, anlaşılmaz tartışmalar da karşımıza çıkabiliyor. Şimdi gazetecilerin Gazetecilik mesleği bir defa özgürlüklerin korunması, basın özgürlüğünün gereklerinin yerine getirilmesi ve kamuoyunun gerçek bilgilerle donatılması görevini üstlenmiştir gazeteci ve gazetecilik mesleği.
Evet.
Bunu da bu şekilde ifade ettikten sonra bu olay, evet, MİT mensuplarının kişisel kimlikleri önemli, güvenlikleri açısından operasyonel faaliyetlerin korunması da önemli.
Hı hı. Evet.
Olay Libya'da görev alan şahısların deşifre edildiği gibi bir iddia karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ancak bu iddia tarih güncel gelişmeler içerisinde değerlendirdiğimizde MİT mensuplarının faaliyetlerinin Libya'da olduğu konusu devletin en üst yetkili organları tarafından, şahısları tarafından açıklanan bir konu baktığımız zaman gelişmelere.
Hı hı.
Mesele Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışma konusu olmuş ve şahısların isimleri bir milletvekilimiz tarafından, Sayın Özdağ tarafından açıklamış ve kamuoyuna mal edilmiş.
Evet.
Diğer taraftan yerelde, yani Manisa galiba yanlış hatırlamıyorsam, cenazenin Manisa'da defnedilmesi olayı açık bir şekilde yapılmış.
Evet. Evet. Evet.
Cenazeye tüm parti mahalli başkanları, yöneticileri davet edilmiş ve yerel basında açık bir şekilde fotoğraflanarak işlenmiş.
Hı hı. Evet. Yani cenaze töreni açık bir şekilde yapıldı, gizlenmeden.
Şimdi tüm tabii yani cenaze gizlilik kurallarına uyulmadan yapılmış, bir defa açık yapılmış ve gelişmeler kamuoyuna mal olmuş ve yerel basında da işlenmiş.
Evet. Anladım. Evet.
Böylesine bir olay. Ayrıca da şahsın asker oluşu, devresi arkadaşımızın devresiyle ilgili olanların bu konudaki duyarlılıkları ve hassasiyetleri bakımından sosyal medyada da fotoğraflarıyla işlenmiş bir mesele.
Evet.
O halde meselede gizlilik kuralları ortadan kalkmış, devlet sırrı şeklindeki bir konu mevcut değil ve ayrıca da böylesine gelişmeler gazeteci arkadaşlarımızın bir kasıt unsuruyla bu haberi yapmadıklarını da açıkça gösteriyor.
Evet.
O halde bu konuya MİT'in 27. maddesinin amacına uygun şekilde savcılıkça dava açılması ve ayrıca tutuklanarak yargılanması konusundaki sonuç uygun düşmüyor. Anayasamıza uygun düşmüyor. MİT Kanunu'nun 27. maddesinin içeriğine uygun olmadığını görüyoruz ve ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına da baktığımızda böylesine bir olay ancak basın özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilebilir. Medyanın, gazetecinin kamuoyunu bilgilendirmesi çalışması içerisinde olduğunu gösterir ve bu uygulamanın bize doğru olmadığını, hukuki olmadığını gösterir.
Anladım. Peki efendim şimdi olayın hukuki gelişimine bağlı olarak eğer gerekirse MİT bu konuda görüş beyan edebilir mi? Nedir prosedür? Onu da merak ediyoruz. Yani bundan sonraki süreç için elbette. Şimdi gerekçe bu.
Tabii şimdi böylesine bir olayda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın dahli var mıdır, yok mudur bilemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani savcılığa böylesine bir uyarıda bulunmuş mudur, bulunmamış mıdır bilemiyoruz. Benim şahsi kanaatim MİT Müsteşarlığı'nın bu olayla bağlantısı olmaması gerektiği ve hatta savcılığa yönelik böyle bir uyarı yapmışsa bunun doğru olmadığı görüşündeyim. Hatta benim kişisel görüşüme göre hele işin içinde Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan gibi, Murat Ağırel gibi gazetecilerin çok duyarlı olan, vatan sevgisi bilinen, milliyetçi tavırları, ulusalcı tavırları, yurtseverlikleri bilinen gazetecilerin gündemde olması ve yazdıkları kitaplarla, özellikle Yolsuzluklar konusunda, hukuksuzluk konusunda, FETÖ'yle mücadele konusunda hayatlarını ortaya koyarak yaptıkları mücadele dikkate alındığında ben MİT yöneticisi olsam bunları koruma altına alırım diye düşünüyorum.
Evet, normal şartlarda böyle olması lazım. <laughs> Ama Türkiye'nin son dönemde yaşadıkları özellikle işte kamuoyunun bilgilenmesi açısından son derece önemli haberler yapan, yazılar yazan gazeteciler hedefte oluyorlar ne yazık ki.
Evet, evet.
Ama sizin tabii MİT'le ilgili, MİT'in ilgili maddesi ve bu olayın neresinde olduğu ya da olmaması gerektiği noktasında söyledikleriniz çok çok önemli tabii.
Bir de şunu ifade edeyim tabii.
Buyurun.
Libya konusunda Türkiye'nin müdahalesi meselesi önemli bir konu. Türkiye'nin dış politikasıyla ilgili bir mesele.
Doğru. Evet.
Bu olay Türkiye'nin güvenliği açısından, Doğu Karadeniz'deki hakları çıkarları açısından, Orta Doğu'daki gelişmeler açısından da önemli bir mesele. Burada tabii ki MİT'in görevli olup olmadığı, görev alıp almadığı meselesi esasen devlet yetkilileri tarafından açıklanması, iktidar yanlısı gazetelerde birçok analistin diyelim veya yorumcunun MİT'in bu çalışmalarda görev aldığı gibi bazı ifadelerinin ortaya çıkması ve kamuoyunu bilgilendirilmeleri esasen baştan itibaren yanlış bir konuydu.
Hı hı.
MİT bir istihbarat teşkilatıdır. Türkiye'nin çıkarlarıyla bağlantılıdır, faaliyet gösterir. Ulusal çıkarlarıyla, milli çıkarlarıyla ilgili olarak faaliyetlerini yürütür. Bunun deşifre edilmesi ve açığa çıkarılması zaten başından itibaren sakıncalıdır. Ancak bu Libya konusu meselesi, Türkiye'nin müdahalesi meselesi kamuoyunda tartışılması gereken, kamuoyunun bilgi sahibi olması gereken ve kamuoyunun yanı sıra milli iradenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışması gereken, karar alması gereken ve bu karara uygun şekilde bu faaliyetlerin yürütülmesi gerektiren bir önemli konudur ve medyanın, gazetecinin görevi de Türkiye'nin ulusal çıkarları konusunda kamuoyunu bilgilendirilmesi de en önemli görevlerinden biridir.
Hı hı.
Bunu vurgulayarak söylememiz gerekir.
Bu söyledikleriniz de çok önemli. Bu olayın, bu yaşananların değerlendirilmesi açısından son derece önemli. Libya'da gelişen bu durum kamuoyunun bilgilendirilmesi açısından da gazetecilik görevi gereği elbette ki önemli. Sayın Öneş, eski bir MİT mensubu olarak siz de bunları düşünüyorsunuz. Biz de kamuoyunu bilgilendirmek adına görüşlerinize başladık. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Libya'daki MİT şehitleriyle ilgili gazetecilerin yazdıkları haberler nedeniyle tutuklanmasına ilişkin Sayın Cevat Öneş'in yorumlarını aldık. Bizim TV'de bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.